Necla ben, Necla Yılmaz, yirmi dört yaşındayım. Batman'da yaşıyorum. beş aydır Luis Bien Global ailesiyle çalışıyorum. Ekip arkadaşlarımızla müthiş bir sinerji, enerji var. Ee, şu anda zaten yaklaşık üç yüze yakın e, Batman'da distribütörleri var. Bana bugüne kadar kazandırdığı, daha doğrusu beş aydan beri kazandırdığı çok güzel şeyler var. Ee, özellikle kendimi geliştirmek, ekip ruhu kazanmak, ondan sonra birçok alanda e, kendime e, zaman ayırmak. Yani birçok alanda beni geliştirdi. Ben e, okulu bıraktıktan sonra hayatın e, okul çerçevesi altında olduğunu düşünüyordum. Yani bir kadın için okul olmasa ondan sonraki öncülüğün evlilik olduğunu düşünüyordum. Ama Luis Bien e, bana bunun tam tersini iddia etti. Aslında eğitime karşı bir insan değilim ben. Kesinlikle. Ama hani kadrolu iş olmadan da kendi ayaklarının üzerinde durabilecek bir genç kadının olabileceğini bana çok iyi bir şekilde gösterdi. Ve şu anda Batman'da yaklaşık üç yüze yakın ekibim var. Kız kardeşimle beraber yapıyorum ve birçok insana umut olduk. Hala umut olmaya da devam ediyoruz. Luis Bien Global şu an hem kazanç planıyla, vizyonuyla, misyonuyla bize e, gerçekten geleceğin çok daha güzel olabileceğini gösterdi. Göstermeye de devam ediyor. Özellikle şu anda hani e, şeffaf bir firma. Anlatabiliyor muyum? Şirketin sahibi, ondan sonra C E O'su, ondan sonra e, çalışanları, yani iç içeyiz. Benim için bir yerde çalışmak, e, o çalıştığın ortamla aile olacaksın. Ben samimi ortamı severim. Samimiyeti severim, e, sıcakkanlılığı severim ve burada gerçekten öyle bir samimiyet var. Şu an evet e, bir kamptayız. Burada e, beş yüze yakın insan var. Hangi şehire, hangi ile gidersem ben biliyorum ki benim o şehirde, o ilde bir evim var. Bu sektör en çok da bana onu kazandırdı.